Çok fazla acı var. Yani hem Türkiye'de hem dünyada. Ve bunun azalmasının tek yolu da bunları kabul etmek, görmek öncelikli olarak. Kadın ve çocuk konusuna baktığınızda Türkiye'de gerçekten çok fazla acı var. Ve dayanılır bir acı değil. Deniz Yıldız, aslında ismiyle de Deniz Yıldızı öyküsüne atıfta bulunan bir karakter. Ve bu romanda Deniz Yıldız karakteri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bursuyla hayatını, hatta kaderini değiştiriyor. Türkan Saylan'la tanışıyor. Ki derneğin ilk bursiyerlerinden. Hatta işte Fazıl Say'ın Türkiye'de verdiği ilk konsere de gidiyor Türkan Saylan'ın davetiyle. Şimdi en önemli konularımızdan biri fırsat eşitliği. İşte eğitimde, hayatta, iş alanında fırsatı eşit olmayanlar. Yani bazı insanlar sıfırda bile değil. Sıfırın altından başlıyorlar hayata. Yani o insanları sıfıra çıkarmak bile büyük bir şey. Yani hayata borçla doğmak gibi insanları borçsuz hale getirmek gerekiyor. Veya e, artı bakiyeyi yükseltmek gerekiyor. Aslında e, bu olaylar karşısında çektiğim acı bana bu romanı yazdırdı. Yani romanı yazdığım için bunlara karşı daha fazla duyarlı hale gelmiş değilim. Aslında çok duyarlı olduğum için ve romanın çıktığı günlerde de Elmalı davası gündemdeydi Türkiye'de. Şimdi biz işte en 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 kötüsü bu. İşte aile içinde istismara uğrayan çocukları belki büyük bir kısmını tespit dahi edemiyoruz. Aile içinde şiddete uğrayan çocukları bilmiyoruz. Ve insanlar yetişkin olduklarında da bunları konuşmaktan utanıyorlar. Yani bir olayın mağduru bir insan, diyelim ki şiddet görmüş çocukken veya tacize uğramış veya daha kötüsünü yaşamış. Bu onun utancı oluyor. Hem haksızlığa uğruyor hem de hayatı boyunca bir utanç taşıyor, bir yük taşıyor ve bu herkesin e, ileriki yaşlardaki hayatını, e, başarısını, mutluluğunu o kadar çok etkiliyor ki. Yani aslında herkesin, hepimizin yaraları e, çocukluğumuzdan. Ya bunlara karşı hiçbir şey yapmıyor olmak, yapamıyor olmak e, beni çok üzüyor. Ben bazen üst üsteki romanın bir yerinde de geçiyor bu. Üst üste bazen o kadar çok benzer olaylar oluyor ki ben artık bir yerde okuyamıyorum. Yani kapatıyorum, gerçekten tiksiniyorum, yaşadığım dünyaya küsüyorum. Ama tabii ki geri dönüp toparlanıp bunlarla ilgili farkındalığı artırmak toplumda, yapabiliyorsak mücadele etmek için kendimizi toparlamamız gerekiyor. Deniz öyle yapmış bir karakter. Hani her şeye rağmen İnsanın kendi kaderini değiştirebileceğini bir yerde sembolize ediyor Deniz. Ben bu romanın kahramanıyla da çok enteresan bir şekilde tanıştım ve e, bir şekilde hissettim onu. Yani gerçekten kalbimde hissettim onu ve hikayesini. E, o da aynı yakınlığı bende duymuş olacak ki aslında önce annesiyle ilgili hikayeyi paylaştı benimle. E, ben o haliyle de bunun böyle yazılmaya değer bir roman olduğunu e, düşündüm. Çok etkilendim. E, ve biz bunun için konuşurken e, tıpkı böyle bir romanın kurgusunda da böyle bir konu, bir olay vardır. Peşinden e, bazı şeyler açığa çıkar, netlik kazanır. Sonra başka bir şey, işte bir gizem, bir kördüğüm, başka bir şey ortaya çıkar. E, ikinci aşamada da e, Deniz karakterinin kendi hikayesini öğrendim ve bu haliyle bana anlatılması gereken, yani neredeyse bir zorunluluk, hani benim bunu söylemem lazım, benim bunu anlatmam lazım insanlara duygusu yerleşti bana. Romanı yazarken de aslında toplamda altı aylık bir sürede yazdım ama bu kesintisiz bir altı ay değil. Öncesinde iki yıllık bir araştırma. E, o altı ayın arasına yaklaşık iki üç aylık e, dönemler girdi. Çünkü yazarken benim de çok fazla acı var <laughs> deyip dayanamadığım anlar oldu. E, yazarken perişan oldum diyebilirim. Yani hakikaten. Çünkü e, hiç kolay değildi. Hakikaten değildi. Hem e, bunları kahramanın ağzından dinlemek kolay değildi. E, diğer taraftan e, kendi yarattığım kurgunun içerisinde parçaları yerleştirirken de hiç kolay değildi. E, çok ağladığım zamanlar oldu yazarken. <laughs> E, çok ağlayıp ara verdiğim. E, çünkü karakterlerle arama e, yeterli mesafe koymadığımı fark ettim. Bu benim altıncı kitabım e, ve ilk romanım. E, o mesafeyi e, koymayınca çok fazla e, kendi deneyiminiz gibi yaşıyorsunuz onu. Bu da çok sağlıklı bir şey değil aslında. Ama bir taraftan da işte roman yayınlandıktan sonra insanların işte çok gerçekçi bulması da bundan kaynaklanıyor. E, o acıya değer miydi diye düşününce değermiş diyorum. <laughs> Ben bir kere çok daha adil e, ve demokratik bir dünyada yaşamak istiyorum.
Daha eşitlikçi bir dünyada yaşamak istiyorum. Çocukların acı çekmediği bir dünyada yaşamak istiyorum. Çocuk gibi, kadın gibi daha dezavantajlı grupların, hani bırakın kayrılmayı, pozitif ayrımcılığı, en azından dışlanmadığı, ötelenmediği, dışarıya süpürülmediği bir dünya istiyorum. Çünkü bu bizim hakkımız. Yani bir tane dünya var ve bu dünyada işte çeşitli farklı renklerde, isimlerde, farklı dillerde konuşan insanız. Hepimiz bir türüz, aynı türüz. Ve bunun içerisinde hem toplumlar arası eşitlik sağlamamız gerekiyor. Hem de cinsiyet bazında, yaş bazında. Yani şimdi bir çocuk kendini koruyamayacağı için onu bir yetişkinin koruması gerekiyor. Ki bazen biz bu çocuğu kendi ailesinden korumak zorunda kalabiliyoruz. Kitap e, bir yolculuğa çıktı. Yani hayattaki her şey gibi e, bir romanın da kendi serüveni var. Siz onu yola koyuyorsunuz, gidiyor. E, yola çıktı, Adımı Deniz Koydular ve e, benim düşündüğümden e, çok daha fazla e, erkek okura ulaştı. E, fakat daha ilginç olan, e, kitabı okuyan kiminle konuşsam bir ortak nokta buluyor. E, en mutlu olduğunu, en e, avantajlı şartlarda yaşadığını düşündüğümüz, büyüdüğünü düşündüğümüz insanlar bile e, gelip bir çocukluk yarasını anlatabiliyor. E, işte bu kitabı ben anneyle öksüzler, babalı yetimler için yazdım. E, ve kendini böyle hisseden ya da öyle olan e, o kadar çok insan varmış ki e, ben böyle bir probleme parmak bastığımı zannediyordum. Ama bu problem yani çok büyükmüş, kocamanmış. Benim parmağım orada küçücük kalmış.
Masraf çıkarıyor burada para.